Beraber. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber harika bir videoyu sizlerle devamlıyız. Stumble Guys videosu uzun zaman sonra, bu yeni bir hesap. Muzcuk benim. Keroli Y T bin dokuz yüz beş Kerem.
Evet, buradayım.
Ee, arkadaşlar bende sadece kalkan var. Kusura bakmayın ama birazcık fakirim. Bu arada e, alttaki ta öf, tamam be.
Hadi hadi çok konuşma, başla. Niye vuruyorsun?
Canım sıkıldı.
Arkadaşlar bu arada benim karakterim zaten Musti'den izlediğiniz için benim karakterim bilmeyenler için ismi yeşil olarak gözüküyor. Oradan anlayabilirsiniz.
Bir de tekvandocu kendisi.
Aynen.
Tekvandocu.
Karate karate.
Tekvando, karate aynı şey lan.
Aa, kar şeyi geldi.
En sevdiğim der.
Ama hep bu geliyor.
Yani.
Aynen. Evet arkadaşlar, ben şu an en öndeyim. Beni görüyor olabilirsiniz.
Yo, görmüyorlar şu an. Ben bile göremiyorum.
Evet bakın ben buradayım. Şu an beni yeşil olarak görüyorsunuz.
Aa, selam. Aa, selam Kerem.
Gördünüz benim ne olduğumuzu. Benim ne olduğumu.
Arkadaşlar bu arada bu kalkan e, bilmeyen varsa, çünkü birazcık yeni gelen bir şey. Hop! Dayak yiyorum arkadaşlar.
Kanka çok da yeni gelmedi.
Hani biraz oldu ama bazı Stumble Guys cahilleri için ne işe yaradığını söyleyeyim. Arkadaşlar e, deaktif ediyor özelliklerini. Hani mesela bu bunlar mesela bizi ap atıyor ya. Bunun atmamasını sağlıyor da. Arkadaşlar kaybedersem
Kanka ben...
elendim.
Arkadaşlar biz çok özür diliyoruz. Ee, yeni tur başlayınca biz videoyu açarız.
Arkadaşlar daha demin olan ufak zorttan sonra geri geldik.
Aynen. Tamam, bu sefer düzgün oynayacağız. Bu sefer gerçekten.
Lazer gelsin, ben lazer istiyorum.
Kanka lazer ilk turda asla gelmez.
Ama gelsin ya, çok güzel. Çok eğlenceli.
Oo, bu çok kolay. Bunu geçemeyen, bunu geçemeyen tam bir Stumble Guys veletidir.
Ark.
O sırada geçemeyen ben.
<laughs> Ben de tam aynısını diyecektim ha.
<laughs>
O sırada geç.
Arkadaşlar biz birkaç dakikadır birbirimizin aklını okuyoruz. Bu arada pa- önümüzdeki pandanın adına bak Musti.
En çok ne?
Bir tane panda var ya.
Zeki bu değil.
Zenci puding. <laughs>
Ona arkadaşlık isteği atmalıyım dostum.
Evet arkadaşlar yan yanayız şu an. Musti ile yan yanayız.
Kerem'in önündeyim.
Ya yan yanayız işte. Bak şu an yan yanayız.
Hayır, öldüm.
Bot.
Öldüm değil aslında, bayıldım.
Arkadaşlar ben birinci olacağım.
Hayır. Paral.
Arkadaşlar ikinci oldum ben.
Dördüncü oldum.
Tamam, bu sefer geçtik. İyi.
Arkadaşlar bakın, tam dün biz ev bizim evdeydik.
Tamam mı? Biz öyle bir azdık ki. İlk üçe girince ne yaptık?
İlk üç bizim. İlk üç bizim yaptık arkadaşlar.
İlk üç bizim. <laughs>
Yanımızda bir kişi daha vardı.
Aynen.
Tanıtmamıza hiç gerek yok. Çünkü kendisinin kanalı yok.
Belki
Aa, Block Dash geldi.
bize. Aa, en sevmediğim.
Arkadaşlar bu arada Block Dash bana artık basit geliyor.
En sevdiğim pardon. Bana da.
Aa, yan yana doğduk.
Ya.
Bak arkadaşlar yan yanayız. Arkadaşlar ben size sihir yapacağım. Ben muza video dışı yaptım. Bak.
Ya dur ya şurada.
Şimdi bak muzu bana bak.
Hmm.
Bak.
Hmm.
Arkadaşlar bakın ben yokum.
Aa!
Şimdi varım. Gördünüz mü?
Allah Allah. Tek bancı.
Bakın bende de kalkan var.
Ben daha kullanmadım.
Ama kalkan çok kısa sürüyor işte, o sıkıntı.
Zenci puding hala hayatta.
<laughs> Zenci puding. Muz gelsene.
Ne? Aa! <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bende kalp özelliği var.
Kalp çok gereksiz bir şey, bence almayın.
Hayır bu arada insanları tutmamıza yarıyor. Ben zenci pudingi yapacağım onu.
Lan!
Zenci puding gel.
<laughs> Hayır.
Aa, zenci puding öldü. Ya ölmedi.
Arkadaşlar ben.
Abi hızlan. Yes, kazandık, finaldeyiz.
Arkadaşlar. Bak kanka bak tam şuna çarptım, az kalsın lazeri değiyordum ha.
Arkadaşlar bence finali ben kazanacağım.
Ben kazanırsam ne yaparsın? Arkadaşlar bu arada ben... Lan. Ha tamam buradaymışım. Çok korktum arkadaşlar. Göremedim kendimi. Çok korktum.
Aha, Lavaland. Arkadaşlar son zamanlarda bize full finalde Lavaland geliyor.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bana e, kötü karakter kullanıyorum diye bot değil, bot demeyin. Ben de ben ben de mitik karakter var.
Deyin şüpheli.
Ben onu sevmediğim için kullanmıyorum.
Bence gayet güzel, Galatasaray'a benziyor. Kerem Galatasaray'da olduğu için. Bence beğenmeli bile yani. Arkadaşlar ben şu an gerçek hayatta geziyorum bu arada. Nedenini sorgulamayın, Kerem biliyor.
Abi dur. Çok kötü bir şey oldu.
Ah! Karakterim. Ah! Kerem. Selam kanka.
Arkadaşlar.
Eğlendik.
Yok ben elenmedim.
Lan! Kerem'in bugünü. Kerem bak girdi ama çocuğa ya.
Arkadaşlar iki kişi kaldık. Arkadaşlar. Şu an beni mi izliyorsun?
Arkadaşlar Kerem'e bak girdi ya.
Beni mi izliyorsun? Beni mi izliyorsun?
Evet. Kerem izliyorum.
Arkadaşlar iki kişi kaldı. Arkadaşlar ben kazandım. Ben kazandım.
İkinci turu sen kazanmış olabilirsin ama arkadaşlar ben bunun, ben bunlarla beraber oynarken
<laughs> Evet, dans, dansımı beğendiniz mi? Dansımı beğendiniz mi? Dansımı beğendiniz mi?
ben beğenmedim.
Çok beğendiler bu arada.
Ben hiç beğenmedim.
Evet, diğerleri çok beğendi.
Ben hiç beğenmedim ama.
Tekrar oyna da haydi.
Başla.
Vili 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 vili.
Evet arkadaşlar şu an ikinci tur oynayacağız. İlk turda büyük bir talihsizlik oldu. İkinci turda ben kazandım.
Üçüncü turda da ben kazandım.
İnşallah. İnşallah diyelim. Çünkü biz takımız.
Sen misin ilacım? Sen kalbimde hep kiracı. Gel.
Kim ne gelecek? Oo, bu da kolay.
Arkadaşlar bu benim travmam olmuş bir oyun.
Kesin Musti buna geçemeyecek.
O yüzden geçemeyebilirim. Bot demeyin. Travmam var benim bunda.
Arkadaşlar Musti'nin her şeyde travması var.
Evet.
Ay!
Hocam yani ben böyle oyunun içine.
Oo, toplar bana vuruyor.
Sen aşağıda mısın?
Evet.
Ben geçtim orayı.
Şimdi çıktım. Abi şu dönen şeylere içine giren gerçekten beyinsizdir ya. Yanında biz mi besbelli gitme yolu var yani.
Hayır.
Muz neredesin?
Papağan olarak düştüm. Uç uçamıyorum. Lan! Arkadaşlar oyuna bug girdi daha demin.
Puanlar uçabilir. Ay Mustafa geçemedi.
Arkadaşlar bug girdi. Oyuna bug girdi. Yemin ederim. Ben...
Tamam arkadaş bir, biraz beni izlesinler ya. Sen beni izle.
Bug girdi.
Biraz beni izlesinler. Beni izle tamam mı?
Başka ne yapacağım? Seni mi izleyeceğim?
Videoda beni görsünler.
Seni görmeyecekler.
Aha.
Arkadaşlar bak bu da benim travmam oldu bu oyunda.
He abi. <laughs> Bu sabah ne olduğunu hatırlıyor musun?
Ama bir kere de çok iyi oynuyorum. Ne oldu?
Size yolu göstereceğim diye kendimi feda ettim ya. Anlatsana.
Ama e, ama ben var ya arkadaşlar ben çok kurnaz olduğum için ben ne yap? Lan adamlar yolu buldu. Kerem görünmezmiş oğlum, çok korktum lan. Kerem nerede dedim. Kanka sen galiba
Hayır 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 hayır. Hayır.
Kerem de kaybetti.
Hayır. Dibinde.
On on you say. Ne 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 ne.
Üçüncü, üçüncü tur ikimiz de boş geçtik.
Ne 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 ne. Hadi ayrıl, hadi ayrıl çabuk.
Maalesef. Tamam ayrılacağım.
Para para istiyorum, sigara saklamıyorum.
Arkadaşlar bu velet kefo dinliyor.
Sen benden daha çok kafa dinliyorsun.
Ne alaka ya?
O şarkıyı
Oyna oyna.
o şarkıyı bana Kerem öğretti arkadaşlar.
Yalan.
Sonra hocam mesela bu hocam mesela bu e, Level C beş e, çakmasını da dinliyor adam.
Ne? Ne?
Sen Level C beş çakması olanı biliyorsun ya.
Hayır.
Onu sen dinliyorsun. İlk bana onu sen.
Hayır hiç din He ne olduğunu anladım da dinlemiyorum.
Ben de dinlemiyorum. Niye dinliyorum oğlum ben?
Ben bir iki kere dinledim o kadar yani.
Ben genel olarak zaten e, şey şarkıları dinliyorum. FNAF şarkısı falan. Ben FNAF çok seviyorum.
Ya bu FNAF'çı.
Bunun bir tane tepki videosu var zaten.
on üç yaşına girer girmez var ya. Pardon, on iki yaşın yaşına girer girmez F NAF film izleyeceğim.
FNAF videosu atmaya başlayacağım mı?
Ne bileyim oğlum, birazcık da... Lan oğlum, adamları beni tutuyor. Diğeri de üzerime kutu atıyor.
Bu arada kazanamayacağız. Herkes ileride.
Ben kazanacağım.
Kazanamadı.
Ben sondayım.
Hop.
Uçuyorum.
İyiyim.
Oğlum. Sekizinciyim. Arkadaşlar Kerem'i göremiyorum.
Geçtim. Abi nasıl geçemedim? Abi nasıl geçemedim ya?
Arkadaşlar Kerem elendi. <coughs> Ben burada dans ediyorum şu anda. Vili vili falan yapıyorum.
Hile hile hile. Videodayız ya, bana bir şey oluyor.
<laughs> Kerem mi? Kerem videoyu deyince Kerem, Kerem bak.
Ben yanlışlıkla ayrıldım.
Bana ne?
Neyse ben Musti'yi izleyeceğim. Zaten yan yana oynadığımız için.
Arkadaşlar arada şöyle sesi duyabilirsiniz. Ben çünkü arada bir Kerem'in ensesine vuruyorum. Çok eğlenceli. Arkadaşlar bir de yatıya gidiyor. Sadece hafta sonu görüşebiliyoruz. Aa, tuttu beni.
Bunu videomda belirtmiştim.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada bugün iki tane kanalıma video geldi. Zaten kanalımın Musti belir e, etiketli yer şeyde.
Etiketleyeceğim zaten onu, başka ne yapacağım?
Kanalımdaki yeni iki videoya bakabilirsiniz. Kylian Mbappe ve Palmer editi yaptım. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bu arada Kerem her gün vili vili yapıyor. Her gün onu izliyorum.
Ya ne diyorsun birader?
Kanka kursta senin kaç arkadaş var?
Herkesle, herkesle arkadaşım.
En yakın arkadaşım kim kursta?
Ömer.
Ömer de mi aynı kursa geliyor lan?
Evet. Aynı yat yataklarımız hatta yan yana.
Ömer'den sonra. Tamam. E, Ömer'den sonra yani.
Hamza.
Hamza tanıyor muydun?
Hı hı. Daha önce tanıyordum.
Ha, tanımadığın biri olarak arkadaş.
Ahmet Salih.
Arkadaşlar yanlışlıkla emot attım.
Ey, ey. Aa bala bak. Ah.
Geçtim.
Ballı çocuk.
Arkadaşlar ben galiba birinci oldum.
Hayır ya, bu çeyrek finalde.
Yok ya. Ama arkadaşlar hala hayattayız.
Finalde Musti.
Şöyle arkadaşlar uçtum bu arada. Uç, uçtuğum için her türlü kazanacaktım bu arada.
Aynen.
Ben çok proyum.
Sen Yusuf isin.
Ben... Oh, en sevdiğim. En sevdiğim.
Arkadaşlar ben bu arada yorumlarda bir şey başlatmak istiyorum. Yorumlarda herkes en sevdiği YouTuber'ı yazsın. En sevdiği YouTuber'ı. Ben söylüyorum, benim en sevdiğim YouTuber Lazeli.
Biliyorum zaten ben.
Senin kim?
Hı?
Senin kim?
Söyleyeyim mi?
Kim? Emirhan C T N mi?
Hı hı.
Kim?
Yusuf T kardeşim.
Yusuf T mi?
Hı hı.
Ben de izliyorum da en sevdiğim değil yani.
Ama Yusuf T de iyi oğlum. Çok iyi.
İyi iyi.
Çok iyi.
Abi dünyanın en iyi M L G yapan adamlarından biri. Siz şey biliyor musunuz?
Tabii ki de Dream'den sonra.
By Dream. <laughs> Muz biliyor musun onu?
<laughs> Biliyorum biliyorum.
By Dream.
What? Aa düştüm.
Aa! Ben arkadaşlar bu arada ben Muslu'yu izlediğim için öyle tepki verdim, haberiniz olsun.
Arkadaşlar ama. Arkadaşlar bu arada Springtrap'ten I always come back. Ben her zaman geri dönerim. Adam ol.
İngilizcem mükemmelmiş.
I always come back.
Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Geçtim.
Ballı.
Balımdan değil, proluğumdan.
Bu arada daha iki kişi eğlenmiş. Senin işin çok zor. Üç kişi eğlendi. Üç kişi kaldınız. Hadi Muz. Sana güveniyorum abidik.
Sensin lan abidik.
Kanka son iki kişi kaldı.
Ve biri benim.
Hadi. Hadi. Kazanacak. Adamın önüne geç.
Hayır, hayır, hayır.
Kanka niye aşağı atladın ya?
Ya eğimimi yiyeyim ben ya.
Ayrıl ayrıl hemen ayrıl.
Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. İşte bu be, işte bu. Ya, ya, ya.
Arkadaşlar gerçekten herkes en sevdiği YouTuber'ı yazsın. Ama böyle Mustafa'yı veya beni mutlu etmek için bizim kanallarımızı yazmayın. Gerçek yazın.
Yoksa yaparım.
Benimki Lazeli.
Benimki de Yusuf de.
İkimizinki de Minecraft kanalı.
Arkadaşlar bu arada e, Barala'ya aboneyim ama neden biliyor musunuz?
Neden?
Linçlemek için. Her video attığında altına bir linç yazıyorum.
He, Boralo'yu sevmiyorum.
Sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Hatta nefret ediyorum Boralo'dan.
Ben de oğlum benim kaç tane videom var öyle. Barala'yı diss attım. Ya sen de bir yürü git.
Hatta bir tane şu an o abone videoyu izliyorsa yorumlara yazsın. Biri sana şey yazmış. Sen Boralardan daha iyisin, Borala çöp yazmış.
Aynen ben de yorumlarını helalsin yazdım bu arada.
Aynen. Evet, o yorumu yazan kişi burada bu videoyu izlerse eğer lütfen yorumlara bir şey bıraksın, işaret bıraksın.
Böyle şey like.
Ya benim yazsın ya da bir şey bıraksın işte.
Herkes şimdi benim yazıyor değil mi? <laughs>
Ya ben kimin yazdığına bakarım yani. Yani uğraşırsam bakarım. Ama uğraşmak istemiyorum. Tüh.
Bu arada arkadaşlar ben bunun bir taktiğini biliyorum.
Ya bunun tek taktiği sabır kardeşim.
Hayır.
Evet.
Bakın böyle arkadaşlar.
A.
Abi beni uzaya fırlattı.
Geçtim, yaşasın. Para para istemiyorum.
Kanka ben geçemeyeceğim galiba. O beni nereye fırlattı?
Kalbimi. Kerem seni.
Kanka ben geçemedim ya.
Arkadaşlar bakın bu o kadar beta ki.
Ya ben beta falan değilim. Videoda bana nazar değdi ya.
Arkadaşlar üç kişiyi çiçekler yiyor. El Fatiha alalım.
El Fatiha.
Twerk yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada videoyu dışarıda çekiyoruz. Böcek seslerinden dolayı özür dileriz.
Birazcık da doğayı dinlesinler oğlum.
O da doğru.
Sessiz ol ve doğayı dinlesinler.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Ayrıl ayrıl. Sessizce öldü Musti.
Tam konsantre olmuştum. Arkadaşlar.
Hani kalp bir işe yaramıyormuş?
Ama sadece e, blok dash'te işe yarıyor. Ben onu da bu arada geometri dash diyebilirim ben. Kusura bakmayın.
Evet bu arada hep geometri dash diyor. Evet arkadaşlar. Biz bugünlük geç kalacağız.
Ben geç kalmayacağım ama.
Ben kalacağım.
Niye?
Aa, en sevdiğim.
İşte bu, işte bu. Ya, ya, ya.
Arkadaşlar bu arada ben burada baba proyum.
Ben burada senden daha çok baba.
Kanka bak kabul et, ben burada bu haritada senden daha iyi.
Ya arkadaşlar bakın adamlar beni ittiriyor.
O lavlı, lavlı yerde sen benden iyisin.
Görüyorsunuz.
Ama ben burada senden iyiyim, onu kabul et.
Tamam, kabul ediyorum zaten onu. <laughs> Onu kabul etmememi gerektirecek hiçbir şey yok. Arkadaşlar bakın şu eşek beni kendine çekiyor. Öyle şey yapıyorsun.
Evet öyle eşekler var.
Disk aldım. Bok oldu. Arkadaşlar elendim galiba.
<laughs> Öyle risk, öyle riskler bazen o dediğin şey olabiliyor.
Lan arkadaşlar ben niye düzgün gidemiyorum?
Kanka olabilir ya, abartma.
Bak. Benim sürekli şeyin dışına çıkıyor. Arkadaşlar daha yeni buraya geldim.
Oo çok iyiyim. Arkadaşlar ben gerçekten hiçbir yere çarpmadan dümdüz geçtim.
Arkadaşlar elendim.
Tamam biraz da beni izlesinler.
Arkadaşlar şu anda görmüyorsunuz ama ben saçlarımı çekiyorum.
Çünkü Musti sinirli.
<laughs> Kerem'i de dövüyorum arkadan arkadaşlar. Kerem'i dövüyorum.
Bu arada bu turdan sonra bir tur daha oynayalım, sonra video bitsin. Çünkü benim işlerim var.
Evet. Tornado Temple geldi.
Arkadaşlar ben bunu istiyordum. Sürekli kay.
Beni izle. Biraz beni görsün takipçilerin.
Seni buldum.
Biraz benim nasıl bir...
Arkadaşlar ben oynuyorum gibi düşünün.
Evet. <laughs> Öyle düşünmeyin. <laughs> Çünkü ben oynuyorum.
Ben oynuyorum arkadaşlar. Buradan geçeceğiz. Buraya geçeceğiz. Öyle zıpladım.
<laughs> Hadi be.
Ya oh be olmadı. Buradan geçtim.
Oy.
Oo, görünmez oldum arkadaşlar. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Zıpladım. Hadi hadi hadi. Yes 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 yes.
Kanka önümü görmüyorum.
Yes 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 yes. Oğlum lan zıpladım zıpladım tam tam tam. Lan gidemeyeceğim. Oh tamam geçtim geçtim geçtim. Koş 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 koş. Gidiyorum. Arkadaşlar burada Kerem'i seslendiriyorum. Hop vurdu ya.
Hadi be.
Vurdu. Kerem sen konuşma, ben seni seslendireceğim.
Kanka vurmadı.
Helalsin Kerem. Arkadaşlar gidiyorum gidiyorum.
Hadi.
Ay yanlışlıkla.
<laughs>
Arkadaşlar Kerem galiba bir noob. Ben noob'um arkadaşlar.
Uy.
Ben çünkü Keroliyim.
Hayır.
Ben noob'um.
Kesinlikle hayır.
Keroli olarak her K harfiyle başlayan herkes noob'dur. Bunu size bilgi olarak vereyim ve benim adım da Kerem. Yani ben bir betayım. Noob'um falan filan.
Hayır. Kesinlikle yalan söylüyor.
Evet arkadaşlar maalesef böyle M harfiyle başlayanlar da bu pro. Baba pro.
Ee, sen Mustafa'sın ya, o yüzden mi?
Hayır ya o yüzden değil oğlum. Ne alaka?
Senin işin öyle.
Hayır. Herkes için öyle oğlum. Şimdi yorumlara kesin Kerem senden daha iyi zeki yazacak.
Yazın bu arada.
Beni işlemek için.
Arkadaşlar yazın bu arada. Geçtim. Ah biraz uçuyor.
Aa, yaşasın! Yaşasın.
Ah.
<laughs> Hayır ya.
Geçtim geçtim geçtim. <laughs> İşte bu.
Hayır ya.
Arkadaşlar bu Musti beni şey yapıyor.
Arkadaşlar ya.
Evet. Finaldeyim ve finalde kazanacağım inşallah Allah'ın izniyle.
Finali kazanmazsan Finali kazanmazsan seni vuracağım. Arkadaşlar finaldeyiz. Woohoo!
Ve finalde benim çok kötü olduğum bir yerde.
Arkadaşlar ben burada çok iyiyim. Kerem o yüzden taktikler vereceğim. Kerem soldan git. Tamam sağdan soldan gidiyor. Sol taraf daha iyi çünkü arkadaşlar. Size sol tarafı öneririm. Bak git. Git. Oradan gitme. Oradan gitme. Oradan gitme. Oradan gitme. Oradan kalkanla git gideceksen. Bak kanka ne yap biliyor musun? Dur hayır ya. Niye kalkan bastın?
Arkadaşlar ya.
Birazcık sen kendini seslendir oğlum. Niye hiç konuşmuyorsun?
Bilmiyorum, sen beni seslendiriyordun ya. Şimdi dinozorlara çalım atma zamanı.
Ha yok vazgeçtim.
Allah'ım.
Bak kanka. Birazdan hani karşına böyle karışıklı olan var ya.
Hmm.
Biliyordur onu. Bu değil sonraki. Ya teyze! Video çekiyorum. Arkadaşlar. Kaybetti.
Hmm, Kerem kaybetti. O yüzden Kerem'in ensesine toka.
Evet arkadaşlar, ben şu an ayrılmak zorundayım. Mustafa, videoyu kapatıyor musun?
Hı?
Ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, burada unuttuysanız herkes en sevdiği YouTuber'ı yazsın yorumlara. Görüşürüz. Bye bye.